Dostlar, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında ormanları tıraşlayarak, olağanüstü biçimde yok ederek bunu bir gelire dönüştürmüş olan iktidar, yine sokak hayvanlarına yatırım yapmak yerine onları toplatıp öldürmeyi kendine vazife etmiş bir iktidar, elbette ormanlara da saldıracak, ormanlardaki hayvanlara da saldıracak ve bütün bunları birer kar ve rant ilişkisi üzerinden görmeye çalışmaktalar. Bugün bu ülkede yaşanan iş, iktidarın yağma, yok etme ve katliam politikalarıdır. Bunu çok açık ve net bir şekilde görmek zorundayız. Susuzluğa mahkum olmuş bir ülkede ormanların ya da ekosistemin bütününü bozarak adeta bu ülkeyi cehenneme çevirmiş bir yapıyla karşı karşıyayız. Tarım Orman Bakanlığı da bunun aracılığını yaparak aslında kaçak avcılığın önünü açmak için sözüm ona ihale yapmaya çalışarak kaçak avcılığı yasallaştırma çabası içerisindedir. Kontrolü olmayan, ormanlarına sahip çıkmayan, suyuna sahip çıkmayan, ülkenin bütün varlıklarına sahip çıkmayan bir Orman ve Tarım Bakanlığı'ndan başka ne beklenebilirdi? Elbette hiçbir şey. Sadece bu ihaleden nasıl gelir elde edeceğini düşünmekten başka yolları, yordamları yok. O yüzden değerli dostlar, biraz önce arkadaşımız söyledi. Hukukun tamamen teslim olduğu, tarafsız ve bağımsızlığını yitirdiği, tek adamın her şeye karar verdiği bir ülkede onun bakanlığında ondan bağımsız düşünmesi mümkün değil. Tek çaremiz var. Birlikte sivil toplum örgütleri, akademik odalar ve sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri hep beraber bu ülkenin sahibi olduğumuzu ortaya koyacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Bu ihalenin iptal olmasını istiyoruz. Hayvanları öldürmek cinayettir. Geyikleri öldürmek cinayettir. Hayvanlar yoksa hayat yok. Keçileri kovdunuz, müteahhitleri saldınız ormana. Şimdi köküyle kesiyorsunuz. Kalan bütün canlı da yok ediyorsunuz. İtiraz ediyoruz. Karşı olduğumuzu bir kez daha açık ve net bir şekilde söylüyoruz ve bu dayanışmayı büyüterek bu ülkenin ormanları, suyu halkındır, hepimizindir. Bir gücü, bir güç, bir grup küçük yağmacı, talancının değildir. Saygılarımla.
Devlet öldürmez.